Olun. Ee, film bugün sizlerle buluştu. Ee, ben burada aramızda bu filmin kahramanlarından bir daha var. Sevgili Haluk Levent'i buraya alabilir miyim? Çünkü biz bu yolu beraber yürüdük.
Tabii filme bir eleştiri getireceğim en başta. Hiç benden hiç ben hiç yapmadım. O dönemler böyle bu kadar masum da değildim yani. Filmde bir sevgilim olarak görünüyor ama iyilik yapmış Mahsun bana. O dönemlerde çok <laughs> çok başıboş, çok gezen bir adamdım. Ama sağ olsun kötü yerleri kesmiş. Filme baktım. Karşımda gerçekten Hilmi Topaloğlu'nu gördüm. Hani bazen şeyi düşünüyorum. Ya bu bir rol yani. Ama alamıyorsunuz kendinizi ve inanılmazdı. Ya ben pek galalara gitmem ama iyi ki gelmiş. Muazzam bir iş olmuş. Çok tebrik ediyorum Mahsun Kırmızıgül'ü. Çok tebrik ediyorum. Çok tebrik ediyorum.
Ee, bu akşam rahmetli Hilmi Topaloğlu'nun sevgili eşi Semiha Hanım da aramızda. Ben onu buraya almak istiyorum ailenin büyüğü olarak.
Beste yaptığımı hatırlıyorum. Gerçekten de eve gelip Semoş abla, Semoş abla derdim.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, o kadar çok heyecanlıyım ki, yani hiç bu kadar heyecanlanmamıştım. Gene sağ olsun e, Mahsun e, beni çok eskilere götürdü. E, çok fazla uzatmak istemiyorum. Çok güzel bir film olmuş. E, tabii bu hayatı acısıyla tatlısıyla, işte sanatçılarımız, hani rahmetli Hilmi Bey e, zamanını konuşuyoruz şu anda. Onlarla birlikte acısıyla tatlısıyla geçmiş, e, iyisiyle kötüsüyle e, bir aileydik yani. Bu filmin şöyle bir yanı var. E, ne kadar zorluklarla başarılmış bir hikaye ve e, Hilmi Bey'in e, ismini e, yani e, çok iyi yaşatacak bir manevi değeri var. Çok güzel bir şey bizim için.
Kaldı ki bunda e, üç tane başarılı sanatçı bir arada e, çok güzel şeyler yapmışlar. Ben çok e, eskilere gittim. Kusura bakmayın, heyecanıma verin. Bir de bu filmde şöyle bir şey var. E, benim oğlum ikinci yönetmen olarak e, babasının filminde e, projede yer aldı. E, ona görev verdi. Mahsun abi sağ olsun bu görevi ona verdiği için ona tekrar teşekkür ediyorum. Özcan'a, e, Haluk Levent'e çok teşekkür ederim. E, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Şimdi sevgili Hilmi Topal oynayan sevgili Engin Hepileri alalım buraya.
Alkışlarınızla Engin Hepileri.
Saygılar, sevgiler Haluk Bey.
Tamam.
Vallahi çok mutluyuz ya. Acayip heyecanlıyız. Heyecanımıza ortak olan, burada gelen, izleyen herkese teşekkür ederiz. İnşallah artık film seyirciye emanet. Güzel bir şekilde gişemizi de yapacağız. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Çok teşekkürler.
Çok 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 teşekkür ederiz bu özel, bizim için çok güzel gecede bizlerle birlikte olduğunuz için. Ee, herkesi sinemalara bekliyoruz Cuma günü itibariyle. Ee, çok teşekkürler, hoş geldiniz.
Ee,
Arkadaşlar, filmden hemen önce sevgili Özcan Deniz'den bir mesaj geldi. Gerçekten oğlunun videosu vardı ve çok rahatsızdı. Gerçi kendisi de rahatsızdı ama hani oğlum rahatsız olmasa yine ben atlar gelirdim dedi. Hepinize sevgileri var. Özcan Deniz'e de buradan sevgilerimizi, canımız arkadaşımıza sevgilerimizi gönderiyoruz.
bütün oyuncu arkadaşlarımızı buraya alalım. Filmde emeği geçen ana kastı alalım buraya arkadaşlar.
Artık oyuncularla kal, ben bekliyorum sizi. Teşekkür ederim.
Merhaba. Ee, ne konuşayım hocam? Ya ben hepinize teşekkür etmek istiyorum çünkü çok heyecanlıyım. Herkes çok heyecanlı. Biz de bunu paylaştığınız için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Saygılar. Mahmut.
İşim ve e, ilk defa böyle sahneye çıkıyorum. Herkese çok sağ olun. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. İyi ki bizlerle berabersiniz.
Ha?
Peki konuşayım. Şimdi ben e, hem Mahsun'la bir film çektim. Mucize Aşk iki diye. Orada tanıdım e, Mahsun'u. Mahsun uzaylı biliyor musunuz? Marslı o. Evet, uzaylı kendisi. Ben bizim galaksilerimiz farklı ama ben de uzaylıyım. Orada fark ettim onu. İnsanın yüreğine falan giriyor böyle. Yani yüreğine, beynine falan giriyor. Zaten şarkıları da öyle. Şimdi film çekiyor. Ya adam yönetmen. E yönetmen ama niye şarkıcı? Ya şarkıcı ama niye yönetmen? İkisi de var. Ve burada ben bir şey fark ettim. Çok güzel bir tabii, çok güzel yazmış. Senaryo çok akıcı bir senaryo. Gördünüz zaten. Oyuncular harika. Fakat bir şey hissettim. Bütün oyuncularda ve hikayenin, yani seyrettiğiniz hikayenin kare kare hepsinde Mahsun'un yüreği ve kafası var. Fark ettiniz mi onu? Her karede. Oyuncuların mimiklerinde, akan hikayede, hikaye anlatma türünde hep Mahsun var. Onun için uzaylı diyorum. İşte böyle bir uzaylı filminde ben de küçük bir rol oynadım. Ayrıca burada Engin Hepileri gerçekten kutluyorum. Ee, aynı jenerasyon. Bundan da her zaman söylüyorum, mutluluk diyorum. Sevgili Yıldız Kenter'in talebeleriyiz. Çok mutluyum. Eser Yenerler Bursalı'dır. Çok sevdiğim, mü- müthiş bir rol çıkarmış. Bütün oyuncular öyle. Daha ne, ne diyeyim bilemiyorum. Her ne kadar soyadım Özyağcılarsa yağcılık yapmıyorum. Gerçekleri söylüyorum. Gerçekten çok güzel bir film seyrettim. Herhalde gişesi bol olur. Sizler de seversiniz. Sevginiz belli zaten yüzünüzden. Beni fazla konuşturmayın. İyi akşamlar diliyorum efendim.
Öncelikle şahane bir film izledik. Ekip arkadaşlarım muhteşemlerdi. Mahsun Bey'e çok teşekkür ederim. Böyle güzel, böyle farklı günümüzde bütün sanatçıların farkındalığını tekrardan hatırlatacak muhteşem bir senaryo yazdığı için. Çok mutluyum, çok teşekkür ederim. Muhteşemdiniz. Çok güzel bir umut, çok güzel bir başarı hikayesi izledik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Çok uzatmayacağım, arkadaşlarıma vereceğim. İyi akşamlar.
Ben de buradan e, filmi birlikte oluşturduğumuz bütün arkadaşlarımıza, bu muhteşem oyuncu kadrosuna, sevgili e, yönetmenimiz Mahsun'a ve herkese çok teşekkür ederim. E, buralara geldiniz, bizi yalnız bırakmadığınız için de çok teşekkür ederiz.
Ben konuşayım. Ben filme kendimi oynayarak dahil oldum. Çünkü o dönemi çok yakinen takip eden kişilerden birisiyim. Ben aktörlerinden birisiyim ama gerçek anlamda. Oyuncu olarak değil. Çok duygulandım. Çünkü o ışıltılı pırıltılı dönemde Mahsun, Hilmi Topaloğlu, Özcan, Haluk, daha nice sanatçı arkadaşlarımız ama özellikle Prestij ailesinin o dönemini ben çok yakından biliyorum. E, o televizyon kanalının koridorlarını biliyorum. Oradaki yönetmen abilerimizi biliyorum. Belkıs Arar'ı biliyorum. Benim de şan hocamdı. E, o kadar çok duygulandım ki en önemlisi ben Mahsun'a teşekkür etmek istiyorum. Ve emek veren bütün arkadaşlarımıza ama vefanın, adanmışlığın, çok çalışmanın ve hiç vazgeçmemenin, kendine inanmanın, imanın önemini anlatan olağanüstü bir hikaye olmuş. İyi ki bugünlere gelmişsin de bu hikayeleri anlatabilmişsin herkes adına. Hepimize motivasyon ve ilham kaynağısın. Çok teşekkürler Mahsun'cum.
Öncelikle hocam size. Herkese tekrar merhaba. Burada bizimle olan ve bundan sonra bizimle beraber olacak herkese çok teşekkür ederiz. Muhteşem hikayenizi bizimle paylaştığınız için ve muhteşem ailenizle bizi tanıştırdığınız için tekrar teşekkür ederiz hocam. Herkese keyifli seyirler, çok teşekkürler. Ekip arkadaşlarıma da aynı zamanda. Çok teşekkür ederim.
Ee, öncelikle çok güzel bir ekiple çalıştık. Oyuncular, yönetmenimiz, herkes. Ee, çok güzel bir proje oldu. Gişeleri bol olacak. Bundan eminim. Ee, lafı fazla uzatmak istemiyorum. Projede oynayan herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım gişemiz bol olur.
Özellikle yönetmenim olan Mahsun abime, yardımcısı olan Gürkan abime çok teşekkür ederim. Bu projede beni dahil ettikleri için çok minnettarım. İnşallah dişeleri, dişeleri çok güzel olur. Çok olur. Öncelikle buradan çok teşekkür ediyorum. Yani bu projede oynadığım için de çok mutluyum. Merhaba. Ee, burada olduğum için mutluyum ve filmde oynadığım için de
Guten Abend, hier ist Nursel. Ya Almanya'da olsaydı alkış patlardı arkadaşlar. Yani teşekkür ederiz. Almanya'yı da dolaşacak film, ben programını aldım. Ee, herkesin çok mutlu olacağını zannediyorum. Biz o dönemleri Almanya'dan biliyorduk. Ee, üç tane efsaneydi yani. O efsane bence üç dört nesle hitap eden bir efsaneydi. Gençleri, yeni neslin bu filme şahit olmasını, e, olmasını inanılmaz büyük bir olay olarak buluyorum. Ve bu üç efsanenin hayattayken böyle bu filmi yapılmış olmasına ve benim de beraber bu işin içinde olmama inanılmaz mutluyum. Çorbaya çevirdim. İyi akşamlar.
Evet. <laughs> İnanılmaz şu an. <laughs> Evet, e, gerçekten sanki dünmüş gibi Boyut filmi girdim, Mahsun Hoca beni gördü. Gamze'ler olmasa aynı Haluk deyip güldü. Ve e, şu an bir filmimiz var. Aklıma hep Eser abinin bir sözü geliyor. E, biz teaser'ı çektikten sonra Boyut filmde yaklaşık dört beş kere izleyip birbirimizin gözlerine baktık. En son Eser abi dedi ki, teaser'ımız çok güzel, keşke bir de filmimiz olsa. <laughs> Artık bir filmimiz var. Ve çok güzel, yani hepinize çok teşekkürler geldiğiniz için. Çok güzel bir iş olmuş. İlk defa kendimi izledim. Yani gerçekten ne kadar teşekkür etsem az Mahsun Hoca'ya. Çok teşekkürler. Herkese aynen öyle.
Ben de bir şeyler söyleyeyim bari. Şimdi e, ben ikinci kere Mahsun Bey'le çalışıyorum. Önce çok teşekkür ederim ikinci kere bu şansı verdiğiniz için. Ben ilk defa Mahsun Bey'le tanıştığım zaman demiştim ki ben sizin ne bileyim yani sanki filmde biraz yardım alıyor musunuz acaba diye sormuştum. Biraz şüpheyle yaklaşmıştım ama sonra onu sette görünce anladım ki bu adam gerçekten film çekiyor arkadaşlar. <laughs> Sizin de fark ettiğiniz gibi. Ama ben bu filmde e, özellikle Gürkan'ı, e, Gürkan nerede bilmiyorum ama onu izlemek çok daha başka bir keyifli. Çünkü o bir hayalini, kendisiyle ilgili olan bir hayalini gerçekleştiriyordu. Onu izlemek çok keyifliydi. Herkesin eline, yüreğine, emeğine sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben de bu kadar güzel ve özel bir hikayenin bir parçası olduğum için çok mutluyum. Senaryoyu okuduğum andan itibaren izlediğim ana kadar zaten çok güzel olacağını hep farkındaydım ama izleyip o büyüyü hissetmek çok iyi geldi bu gece. Umarım siz de bizimle bunu paylaşırsınız ve sinemaya gidersiniz. Ee, teşekkür ediyoruz herkese.
Ben de bu hikayeye, gerçek olan bu hikayenin bu bölümüne ilk gençlik yıllarımda birebir şahit olmuştum hepimiz gibi. Burada rol arkadaşlarımla beraber çok tatlı, çok şahane bir iş çıkmış. Çok mutluyum bu işin içinde olduğum için. Arkadaşlarıma, Mahsun abiye ve setteki emekçi kardeşlerime çok teşekkür ediyorum her şey için. Sağ olun. Filmi izleyin lütfen, izletin, ee, yenisi gelsin.
Öncelikle hepiniz bu güzel geceye hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bizim için e, bu film çok özel, çok anlamlı. Filmin özellikle yani rahmetli Hilmi amcamı gördüğümde sesim gitti. Abi sana Topaloğlu ailesi adına gerçekten sonsuz teşekkür ediyorum. Ee, bizim için çok kıymetli, bizim için çok özel. Ee, Engin Hepileri, keşke, keşke rahmetli amcam burada olsaydı bunu görebilseydi. Ee, tanımadan bu kadar güzel bir şekilde bunu yansıtabilmen çok kıymetli. Keza babam burada. <laughs> Gerçek babam nerede onu bilmiyorum. Mustafa Topaloğlu neredesiniz? Baba.
Ben tanışmak istiyorum. Mustafa abiyle tanışamadım daha.
U- uzaklarda mı? Tamam. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Tekrar hayırlı akşamlar diliyorum. Çok sağ olun.
Tabii arkadaşlar bu süreçte e, Hilmi Topaloğlu'nun bir oğlunu ben emaneti olarak aldım, emaneti olarak. Onu yetiştirdim. on beş yıldır yanımda ve en sonunda benim bu filmde yardımcı yönetmenim oldu. Sevgili Gürkan'ı alkışlarla buraya almak istiyorum. Biz bu hikayenin senaryosunu yazdığımız dönemlerde, eyvah, tabii ne oldu? Bu hikayeyi yazdığımız dönemlerde Gürkan'la çok paslaştık. Nasıl bir film olmalı, nasıl yola çıkmalıyız diye. Zaten benim yıllardır anlattığım bir hikayeydi bu dost meclislerinde. İnsanlar bunu hadi film yap, neden yapmıyorsun dediklerinde ben hep bekletmiştim bu filmi. Ve kısmet bu yılaymış. Sevgili Gürkan kardeşime hakikaten çok başarılı, babasının emaneti bana ve de bütün ekip onu çok seviyor. İyi ki varsın, iyi ki bizimlesin.
Ee, şimdi Türkiye'nin büyük yönetmenlerinden biri böyle bir şey söyleyince tabii insan havaya giriyor. Ama girmemek lazım. Ee, hocama önce teşekkür ediyorum bana bu filmde şans verdiği için. Ee, biz on senedir birlikteyiz zaten. Ee, bir- birçok filmde birlikte çalıştık. Ama bana bu kadar sorumluluk verdiği ilk proje buydu. Ona çok teşekkür ediyorum. Ee, aileme teşekkür ediyorum. Okan abim her zaman bize destekti, Okan Topaloğlu. Annem keza zaten çıktı, anlattı. Ee, biz çok güzel bir yolculuk anlattığımıza inanıyoruz. Ee, Mahsun Kırmızıgül, Özcan Deniz ve Haluk Levent'in nasıl ilk adımlarını attıklarını, e, Hilmi Topaloğlu'yla nasıl bir araya geldiklerini biz e, kendi dilimizce anlattığımıza inanıyoruz. Hocam çok güzel bir şey imza attı. Babamın adını sonsuza kadar yaşatacağı için e, her yani bütün aile adına, herkes adına ona ayrıca teşekkür ediyorum.
Efendim geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar, iyi geceler diliyoruz. Hoşçakalın.